Selam hidayete tabi olanlara. Hasan Akar Mehdi Ali Resul olarak Said Nursi'nin olduğunu bildiriyor. İşte kendisine kitap verilen Mehdi Ali Resul'müş ve Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem'in bildirmiş olduğu Mehdi Said Nursi'nin talebesiymiş. Said Nursi büyük Mehdi imiş. O zaman kendisine kitap da verilmiş Said Nursi. Hem büyük Mehdi hem kitap verilmiş. Ama Said Nursi Mehdi tariki hak ve hakikate sevk edecek diyor. Demek ki Risale-i Nur tariki hak ve hakikate sevk etmiyor. Eğer sevk edecek sizin talebe dediğiniz Mehdi ise o zaman o gerçek talebe değil, asli talebe Said Nursi oluyor. Olay bu kadar açık. Yani bakıldığı zaman hatta şöyle söylüyor. Elbette diyor, dur nasıl bakayım şuradan başlayayım. Böyle bir cemaat-i azime içindeki mukaddes kuvveti tehyiç edecek ve uyandıracak hadisatı azime vücuda gelir. Elbette o kuvveti azimedeki bir hamiye-i aliye feveran edecek ve Hazreti Mehdi başına geçip tariki hak ve hakikate sevk edecek. Böyle olmak ve böyle olmasını bu kıştan sonra baharın gelmesi gibi adetullah'tan ve rahmet-i ilahiyeden bekleriz ve beklemek de hakkımız diyor. Said Nursi gayet açık, gayet sarih, gayet avamın bile anlayabileceği bir tabirle Mehdi Aleyhisselam'ın tariki hak ve hakikate sevk edeceğini bildiriyor. Öte yandan siz bunu hak ettiğiniz için bu ayeti koymak zorundayım. Furkan suresi 30. Orada da Allah diyor ki Resul dedi ki Rabbim, Resul dedi ki ey Rabbim kavmim bu kitabı terk edilmiş bir şey edindiler. Resul yeni bir kitapla gelmiyor. Zaten Resul geldiğinde kavmin elinde kitap var ama o kitabı terk edilmiş bir konumdalar. Şimdi bakıldığı zaman bu ayet aynı zamanda Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemle alaka olmadığını ispatı ve aynı zamanda Said Nursi olmadığını da ispatı. Büyük Mehdi'nin, Mehdi Ali Resul'ün. Özetle sizin anlayacağınız tabirle. Gayet açık. Resul dedi ki ey Rabbim kavmim bu kitabı terk edilmiş bir şey edindiler. Diğer yönüne tekrar deminki konuya dönelim. Mehdi tariki hak ve hakikate sevk edecek diyor Said Nursi. İzahlarını yaptım, deliller getirdim. Bir de hadislerden delil getireyim. Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem sahabe için diyor ki nübüvvet benden sonra Allah'ın dilediği kadar aranızda devam edecek. Sonra 3-4 silsile sayıyor. Ceberut bir sistem gelecek diyor. Sonra nübüvvet minheci üzeri halifelik gelir diyor.
Bakıldığı zaman eğer tariki hak ve hakikate sevk edecek Mehdi ise nübüvvet minheci onunla başlar. Eğer Said Nursi derseniz o zaman biz de size sorarız. Siz tariki hak ve hakikate sevk edildiniz mi? Eğer tariki hak ve hakikate sevk edildiyseniz delilleriniz neler? Ya da hepiniz sevk edilmemişseniz, aranızda sevk edilen abileriniz varsa bunların delilleri neler ortaya koyun, bir görelim. Bu aziz ve celil olan Allah'ın fazlı dilediğine verir. Allah büyük fazlın tek sahibidir.